Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde nakıs fiil muzari çekimini konuşacağız. Hatta şöyle diyelim, nakıs fiilin muzari kısmını ve muzari çekimini konuşacağız. Ben hepinize başarılar diliyorum. Şimdi daha önce biz şunu söylemiştik arkadaşlar. Nakıs fiiller 1, 2, 3 ve 4. baptan gelir. Böyle nadir de olsa 5. baptan geldiği oluyor. Şurada zaten kitabımız ifade etmiş. Biz buna bakalım. Da'a yed'u 1. bab, Rama yermi 2. bab, Ra'a yer'a 3. bab arkadaşlar. Radiye yerza 4. bab, Nehve yenhüvü, yenhü diyelim buna. Bu da 5. babtır. Şimdi nehüve çok akıllı olduğu anlamına gelen bir fiildir. Da'a yed'u'yu daha önce görmüştük. Bir daha hatırlayalım. Çağırdı demek, davet etti demek. Rama yermi attı demek. Ra'a yer'a güttü, gözetti anlamına gelir. Hayvan otlatmak için, efendim koyun ya da sürü otlatmak için de kullanılıyor malumunuz. Radiye yerza bir şeyden hoşnut kaldı, bir şeyden memnun kaldı, bir şeyden razı oldu anlamlarına gelen fiilimiz idi. Şimdi biz fiillerimizin muzari çekimini işleyelim. Ancak şunu belirtelim değerli arkadaşlar. Fiillerimizin biz bir mazi fiil gördük. Hangi baptan geldi efendim muzarisinin buna bağlı olarak muzarisinin nasıl olduğunu biz ne yapacağız? Bakınca anlayamayız. Ancak daha önceden bilgimiz varsa ifade edebiliriz. Dolayısıyla anlamak için sözlüğe müracaat edeceğiz ve sözlükten öğreneceğiz arkadaşlar. Öğrendiğimiz zaman zaten sık sık sözlüğe bakmaya da ihtiyaç hissetmeyeceğiz. Hemen çekime geçelim. Da'a yed'u birinci baptan geldiğini söylemiştik. Biraz daha ayrıntılı görelim arkadaşlar. Bir kez daha hatırlatalım. Burası gaipti. Efendim burası gaibe sigasıydı. Burası muhatap idi. Burası muhataba idi. Burası da nefsi mütekellim dediğimiz müşterek siga idi. Bir daha farklı yönüyle söyleyelim. Muhatabadan kastımız, muhataptan kastımız, düzeltiyorum. Gaipten kastımız da gaip müzekker. Gaibe müennes kastettik. Gaibe ile müennesi kastettik. Efendim muhatapla karşımızdaki müzekkeri kastettik. Müzekker şahsı. Efendim müennes muhataba ile de yine karşımızdaki müennes şahsı kastettik. Müşterek ya da nefsi mütekellim dediğimiz kısımsa konuşanın kendisi anlamına gelmekte idi. Da'a yed'u birini bir şeye çağırdı. Da'ahu ileyhi şeklinde görmüştük arkadaşlar.
Da'a çağırdı, yed'u çağırır. Yed'u o çağırır. Gördüğünüz gibi. Tabi o burada artık müzekkerdir. Yed'uvani o ikisi çağırır. Yed'une onlar çağırırlar. Hemen burada bir hatırlatmada bulunalım. Buradaki mesela şurası müfretti arkadaşlar. Burası tesniye idi. İki çizgi koyalım. Tesniye olduğu ortaya çıksın. Buraya da efendim cem işareti koyalım. 3 çizgimiz ceme delalet etsin. Burası da cem siga idi. Şimdi burada şunu ifade edelim değerli arkadaşlar. Buradaki vav ile buradaki vav farklıdır. Hatta buradaki bu vavla bu vav aynıdır ama buradaki vav farklıdır. Şöyle ki bu ikisindeki vav, müfret ve tesniyedeki vavlarımız kelimenin asli harfini teşkil eden vavlardır. Ancak buradaki vav cemaat vavı dediğimiz vav'dır, bir zamirdir ve fiilin failini teşkil eder. Onu söyleyelim. Burada ne oldu? İki tane vav yan yana geldi. Bir tanesi düştü arkadaşlar. Böyle izah etmiş olalım. Devam ediyoruz. Gaibe sigadan. Ted'u o bayan çağırır. Ted'uvane o iki bayan çağırır. Yed'une o bayanlar çağırırlar. Hemen buraya yine girelim. Buradaki müfret ve tesniyedeki vavlarımız illet harfi olması itibariyle bunlara değiniyorum değerli arkadaşlar. Kelimenin asli harfini teşkil eder. Burada eder mi etmez mi sorusunu yöneltelim ve bu soruya da şöyle cevap verelim. Buradaki vav da kelimenin asli harfidir. Yed'une, yed'une bakın iki tane vav vardır. İkisi de aynı gibi gözükmekte ama bambaşka anlamlar ifade etmektedir. Buradaki vav da kelimenin asli harfidir. Buradakinin nunu nisve dediğimiz nundur arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi o bayan çağırır, o iki bayan çağırır, o bayanlar çağırırlar dedik. Ted'u sen çağırırsın. Ted'uvani siz ikiniz çağırırsınız. Ted'une sizler çağırırsınız ya da sizler çağırıyorsunuz anlamına gelmekte. O zaman şöyle söyleyelim değerli arkadaşlar. Evet, buradaki vavımız da kelimenin asli harfini teşkil etmemekte. Buradaki vav da nedir arkadaşlar? Fiilin failini teşkil etmekte. Tıpkı şurada yed'une'de olduğu gibi. Burası müzekker idi. Müzekker muhatap. Burası muhatap, muhatabadır, müennesdir. Ted'ine sen bayan çağırıyorsun. Ted'uvani siz iki bayan çağırıyorsunuz ya da çağırırsınız. Ted'une siz bayanlar çağırırsınız ya da çağırıyorsunuz demektir.
Bakın burada yine iki ted'une ted'une var. Buradaki vav ise kelimenin asli harfidir. Buradaki nun, nunun ismi dediğimiz nundur ve faildir diyoruz. Ed'u ben çağırırım. Ned'u efendim biz çağırırız anlamına gelmekte. Biz çağırırız anlamındadır. Evet, şöyle yapalım isterseniz değerli arkadaşlar. Şunu buraya bir alalım bunları ve biz burada şunu söyleyelim tekrar. Burada ilk çekimde biraz ayrıntı üzerinde duruyorum. Diğerlerini daha hızlı geçeceğiz. O zaman şunu ifade edelim. Nedir o arkadaşlar? Bu kısım ile, hatta şunları da atalım. Bura ile efendim burası, evet, bakın ikisi de müzekkerdir. Biri gaib cemdir. Birisi de muhatap cemdir arkadaşlar. İkisi de müzekkerdir. Buradaki vavlar kelimenin artık asli harfi olmayan vavlardır. Diğer vavlar arkadaşlar kelimenin asli harfini burada teşkil etmektedir diyoruz. Şimdi böyle ifade ettikten sonra şunu söyleyelim hemen. Bir kez de burada fiillerin faillerine bakalım. Tabi bu haliyle düşünüyoruz. Tabi cümlede yed'u, aliyyun gibi mesela bir kullanım görebiliriz. Orada da zahir bir fail vardır. Zahir fail olmadığında failimiz ya zamir olur arkadaşlar, ya açık zamir, ya açık zamir olur, ya gizli zamir olur. Fiile bitişir. Şu haliyle buradaki vav'ımı, failimiz gizli hüvedir. Burada yed'uvane de tesniye elifidir. Yed'une de buradaki cemaat vav faildir. Ted'u'daki failimiz gizli hiyedir. Ted'uvan'daki failimiz eliftir arkadaşlar. Yed'une'deki failimiz şuradaki nunu nisvedir. Ted'u'daki failimiz gizli entedir. Ted'uvani'deki failimiz buradaki tesniye elifidir. Ted'une'deki failimiz ise buradaki arkadaşlar nedir? Nunu nisvedir. Ha, düzeltiyorum. Burada karıştırdık. Ted'une'deki failimiz entedir. Ted'uvan'daki failimiz efendim tesniye elifidir. Ted'une'deki failimiz buradaki cemaat vavıdır. Ted'ine'deki failimiz ise arkadaşlar buradaki muhataba yasıdır arkadaşlar. Ted'uvan'daki failimiz tesniye elifidir. Ted'une'deki failimiz buradaki nunu nisvedir diyoruz. Ed'u'daki ben çağırırım anlamına gelir ki failimiz gizli enedir. Ned'u biz çağırırız anlamındadır. Davet ederiz anlamına gelmektedir ve failimiz gizli nahnudur diyoruz. Şimdi birinci bab olması itibariyle burada şeka yeşkü fiilimiz var. Bir de onu görelim.
Şeka şikayet etti. Yeşkü şikayet eder. Yeşkü o bay şikayet ediyor. Yeşküvani o iki bay ya da o iki erkek şikayet eder. Yeşküne o erkekler şikayet ederler. Teşkü efendim o bayan şikayet eder. Teşküvani o iki bayan efendim şikayet eder. Yeşküne o bayanlar şikayet ederler. Teşkü sen erkek artık. Sen şikayet ediyorsun. Teşküvani siz ikiniz şikayet ediyorsunuz. Teşküne siz baylar şikayet ediyorsunuz. Teşkine sen bayan şikayet ediyorsun. Teşküvani siz iki bayan şikayet ediyorsunuz. Teşküne siz bayanlar şikayet ediyorsunuz. Eşkü ben şikayet ediyorum. Neşkü biz şikayet ediyoruz. Neşkü biz şikayet ediyoruz. Bakın burada tek haneli yazılmış ama şunu söyleyelim. Neşku neşku burada şu demek. Tesniye içinde neşku kullanıyoruz. Nefsi mütekellimde. Efendim cem içinde neşkuyu kullanıyoruz. Aynı sigayı kullanıyoruz. Bunu ifade etmek istedim. Devam ediyoruz. Diğer bir çekimimiz olan ikinci baptan gelen rama fiiline. Rama attı, yermi atar atıyor anlamına gelir arkadaşlar. Yermi yine burada söyleyelim. Gaib, gaibe, muhatap, efendim muhataba ve bu da nefsi mütekellim. Yermi o bay atar. Yermi yani o ikisi atıyor. Yermune o erkekler ya da o baylar atıyorlar. Termi efendim o bayan atıyor. Termi yani o iki bayan atıyor. Yermine o bayanlar atıyorlar ya da atarlar. Termi sen atıyorsun. Sen erkek anlamında atıyorsun. Termiyani siz ikiniz atıyorsunuz. Termune sizler atıyorsunuz anlamına gelmekte. Efendim devam ediyoruz. Termine sen bayan atıyorsun. Termiyani siz iki bayan atıyorsunuz, atarsınız. Termine siz bayanlar atıyorsunuz, atarsınız. Ermi ben atarım, nermi biz atarız. Nermi biz atarız diyoruz. Bakın şurada bir şeye dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Yermune ve termune gördünüz mü? Rama'nın ikinci harfi yermi ya'dır. Bakın burada ya yok. Buradaki vavlar fiilin failini teşkil etmekte. Tıpkı şurada yed'une ve ted'une'de olduğu gibi. Burada daha net gözükmekte. Zira da'da fiilin üçüncü harfi vav'dı. Yermi'de öyle bir şey yok. Üçüncü harfimiz ya'dır. Daha net görmekteyiz. Şimdi Rama yermi ikinci baptan idi. Ona benzer bir fiilimiz daha var. Meşa yemişi. Bu fiili de çekelim arkadaşlar. Şeyimiz, hatta bunu şuraya alalım karışıklığı gidermek adına.
Şöyle olsun. Benzer ve aynı baptan gelen iki fiil de görmüş olalım. Meşa yemşi yürüdü demek. Meşa yemşi yürür yürüyor. Yemşi o yürüyor. Yemşi yani o ikisi yürüyor. Yemşuna o erkekler yürüyorlar. Temşi o bayan yürüyor. Temşi yani o iki bayan yürüyor. Yemşine o bayanlar ne yapıyor? Yürüyorlar. Temşi sen erkeğe karşı hitap ediyoruz. Sen yürüyorsun. Temşi yani siz iki erkek yürüyorsunuz. Temşune siz erkekler yürürsünüz ya da yürüyorsunuz. Temşine sen bayan yürüyorsun. Temşi yani siz iki bayan yürüyorsunuz. Temşine siz bayanlar yürüyorsunuz anlamındadır. Efendim emşi ben yürüyorum. Nemşi, nemşi. Nemşi biz yürüyoruz. Buna biz ikimiz yürüyoruz diyebiliriz. Nemşi bizler yürüyoruz diyoruz anlama gelmekte. Şimdi bunu yerine alalım arkadaşlar. Evet. Buradan bunu da bu yerine alalım. Ve diğer bir fiilimiz olan raziye yerza fiilinden devam edelim ki bunun da yine arkadaşlar gördüğünüz gibi 4. baptan geldiğini söylemiş idik. Evet. Devam ediyoruz. Raziye razı oldu anlamına gelmekte. Raziye razı oldu. Yerza razı olur. Şöyle söyleyelim. Genişletelim. Yerza razı olur. O razı oluyor. Yerza yani o ikisi razı oluyor. Yerzavne onlar razı olurlar, razı oluyorlar anlamına gelmekte. Terza o bayan razı oluyor. Terza yani o iki bayan razı oluyor. Yerzayne o bayanlar razı oluyorlar anlamındadır. Terza sen razı oluyorsun, razı olursun, memnun olursun. Terza yani siz ikiniz razı olursunuz. Terzavne efendim sizler razı oluyorsunuz anlamındadır. Gördüğünüz gibi. Terzayne sen razı olursun. Terzayani siz ikiniz razı olursunuz. Terzayne siz bayanlar razı olursunuz. Erza ben razı oluyorum. Narza biz razı oluyoruz. Biz razı oluruz anlamındadır. Gördüğünüz gibi raziye fiilimiz ki bir daha tekrar edelim. Yine 4. baptan gelen bir fiildi. Yine benzer bir fiil arkadaşlar. 4. baptan gelen fena yefni yok oldu anlamına gelmekteydi. Gördüğünüz daha önce söylediğimiz gibi. Şimdi şurayı biraz açalım. Harekemiz daha net gözüksün.
Evet, yefna o kaybolur. Yefne yani yok olur diyelim o. Yefne yani o ikisi yok oluyor, yok olur. Yefnune, yefnevne onlar yok olurlar. Tefna o bayan yok olur. Tefne yani o iki bayan yok olur. Yefneyne o bayanlar yok olurlar. Tefna sen bay ya da sen erkek yok olursun. Tefne yani siz ikiniz yok olursunuz. Tefnevne sizler yok oluyorsunuz, yok olursunuz anlamındadır. Tefneyne sen bayan yok olursun. Tefne yani siz iki bayan yok olursunuz. Tefneyne siz bayanlar yok olursunuz anlamındadır. Efna ben yok olurum. Nefna biz ikimiz yok oluruz. Nefna bizler yok oluruz anlamına gelmektedir gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir fiilimiz var arkadaşlar. Bugün çekimi biraz çoğalttık. Bir de sa'a yes'a çalıştı, çabaladı, gayret etti anlamına gelmekte idi diğer bir fiilimiz. Sa'a yes'a da 3. baptan bir fiil arkadaşlar. Onu ifade etmiş öyle olalım. Ra'a yer'a gibi. Şimdi sa'a o çalışır çabalar. Yes'a yani işte sa'a çalıştı çabaladı. Yes'a o çalışır çabalar. Yes'a yani o ikisi çabalar. Yes'avne o erkekler ya da onlar çabalarlar, gayret gösterirler anlamındadır. Tes'a sen çalış, düzeltiyorum. O bayan çalışır, gayrete gösterir. Tes'a yani o iki bayan çabalar. Yes'ayne o bayanlar çabalarlar, çalışırlar, gayret gösterirler anlamındadır. Tes'a sen çalışırsın, çabalarsın, gayret gösterirsin. Tes'a yani siz ikiniz çalışıyorsunuz, gayret gösteriyorsunuz. Tes'avne efendim siz erkekler gayret gösteriyorsunuz. Tes'ayne sen bayan çalışıyorsun, gayret gösteriyorsun. Tes'ayani siz iki bayan gayret gösteriyorsunuz. Tes'ayne siz bayanlar gayret gösteriyorsunuz anlamındadır. Es'a ben çalışırım, gayret gösteririm. Nes'a biz ikimiz çalışırız, gayret gösteririz. Nes'a bizler çalışırız, gayret gösteririz anlamına gelmekte idi gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada çekimlerimizi yaptıktan sonra aşağıdaki verilen nakıs fiillerin mazi çekimini yapınız demiş. Biz fiillerin mazi çekimi burası muzari olacak idi arkadaşlar. Orada bir hata yapılmış. Hemen onu not alalım.
Evet, buradaki fiillerin muzari çekiminin yapılmasını bizden istiyor arkadaşlar. Biz fiilleri burada 6, 3 tane burada söyledik. 3 tane, 4 tane daha yaptık. 7 tane fiilin çekimini yaptık. Sizler de bu çekimi yaparak efendim konuyu pekiştirebilirsiniz. Biz hemen anlamını söyleyip geçeceğiz arkadaşlar. Da'a çağırdı malumunuz. Tela, da'a yed'u çağırdı. Tela okudu demekti. Gene Kur'an okumak için çok kullanılıyordu. Afa affetti. Raca bekledi, umdu. Şeka şikayet etti. Gaza saldırdı. Savaştı. Kesa giydirdi. Neca kurtuldu. Heca hicvetti diyelim bunu arkadaşlar. Kötüledi. Seha bir önceki mazi kısımla ilgili dersimizde bunun anlamını verirken bir yanılmışız arkadaşlar. Onu söyleyelim. Anlamıyla da uygun olarak biz de yanılmışız. Seha görmezden geldi, sehiv yaptı, yanıldı, hata etti gibi anlamlara gelmekte arkadaşlar. Mastarı sehvündür. Sehiv secdesinden de hatırlayabilirsiniz. Nema arttı, gelişti demek. Rama attı demek. Beka ağladı, bena yaptı, inşa etti. Gaza, bu gazanın çeşitli anlamları vardı. Hükmetti, geçirdi, yok etti gibi anlamlara gelebiliyordu. Haka anlattı. Efendim şefa iyileşti, şifa buldu. Asa isyan etti, meşa yürüdü. Meza zaman vakit geçti gibi anlamlara geliyordu. Kefa yeterli oldu. Zena zina yaptı. Eta geldi. Raziya memnun hoşnut oldu. Bekiye kaldı. Lekiye karşılaştı. Haşiye korktu diyelim. Hafiye gizlendi. Feniye yok oldu. Kaviye güçlendi. Nesiye unuttu. Sa'a çalıştı, çabaladı, gayret etti. Neha yasakladı. Ra'a güttü, gözetti anlamına gelmekteydi. Eba bu yüz çevirdi, reddetti, kabul etmedi, istemedi gibi anlamlara gelmekteydi. Gelelim ikinci cümleyi de verilen zamirlere göre ikinci alıştırmamızı yapalım. Şimdi bakalım bizden ne istemiş ve ene ente'ye göre bir burada cümle söz konusu. Ene ben ed'uke ile sulhi. Ene ben ed'uke seni çağırıyorum. Neye? İle sulhi? Barışa. Ve ente sen ted'uni beni çağırıyorsun ilel harbi savaşa. Ben seni barışa çağırıyorum, sen beni savaşa çağırıyorsun anlamındadır. Şimdi bu cümlede sadece zamirlerini değiştireceğiz. <clears throat> Zamirlerini. Mesela ene yerine nahnu koyacağız. Ona uygun cümle yazacağız. Entüm yerine ente yerine de entüm koyacağız. Ona uygun olarak cümlemizi değiştireceğiz arkadaşlar. Tabi şuradaki k zamirleri de buradaki ted'uke bu zamirlere bağlı olarak değişecek. Buradaki ted'uni dediğimiz muhataba yası değişecek. Nahnu biz ned'uküm sizi çağırıyoruz.
İle sulhi barışa ve entüm sizler ted'ûnena bizi çağırırsınız, çağırıyorsunuz ilel harbi savaşa. Bakın arkadaşlar, entüm zamir değeri olarak şey olduğunda arkadaşlar fiile bitiştiğinde, fiilin mef'ulün bihi olduğunda artık küm olur. Devam ediyoruz. Ene ve hüme göre cümlemizi değiştirin demiş. En zaten yukarıda vardı. Onu söyleyelim ama şöyle şurayı bir düzeltmeye çalışalım. Evet, yukarıda en vardı ama burada ene ed'ukeydi, burada hüm olacak. Ene ed'uhum, ben onları çağırıyorum ile sulhi efendim barışa ve hüm onlar yed'uneni beni çağırır, çağırıyor ilel harbi savaşa. Bu şekilde dedik. Bakın hüm burada mef'ulün bihtir. Buradaki mütekellim yası mef'ulün bihtir diyoruz. Enti ve hüve ile ilgili olacak arkadaşlar. Zamirlerimiz değişecek. Enti sen ted'inehu onu çağırıyorsun ile sulhi barışa ve hüve o yed'uke seni çağırıyor ilel harbi savaşa. Hiye ve entüma'ya göre değiştireceğiz. Tabi bu evet. Hiye o ted'u küma ikinizi çağırıyor. Entüma küma ikinizi çağırıyor. Buna dikkat ediyoruz. İle sulhi barışa. Ve entüma siz ikiniz ted'uvaniha onu çağırırsınız. İlel harbi savaşa. Siz de onu savaşa çağırıyorsunuz şeklindedir. Tabi buradaki hiye ve entümaya, bu hiyeye, buradaki entümaya, entiye, hüveye, eneye, hüme, nahnu ve entümle ilgili fiile bitişen zamirlerin değiştiğine de dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onu da ifade etmiş olalım. Buna benzer alıştırmaları yaptıkça bu uygulamalara da aşina olacaksınız. Bunları da öğreneceksiniz kanaatindeyim ben. Evet, şurayı bir daha hatırlayalım değerli arkadaşlar. Son olarak bizim nakıs fiilimiz 4 babtan ziyade gelirler, daha çok gelirler. 5. babtan nadirdir diye biliyoruz. Da'a yedu 1. baba örnek olsun. Rama 20 ikinci babımıza örnektir. 3. baba ra'a yer'a'dır. 4'e radiye yerdadır. 5. babada nehve yenhu'dur ki burada bunların anlamları daha kolay iken efendim nehve bunlar az kullanıldığı için daha zordur öğrenilmesi. Nehve çok akıllı olduğu anlamına gelmekteydi. Da'a çağırdı, Rama attı, ra'a güttü, gözetti. Radiye razı oldu, hoşnut memnun kaldı anlamına Gelen fiillerimiz idi. Dersimizi burada bitiriyorum değerli arkadaşlar. Ben hepinize başarılar diliyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arapçayla kalmaya devam ediniz.